Fincanın dibinde koyu ve yoğun bir zemin var. Sanki uzun bir yolculuk ardından geriye kalan izler. Bu zemin, hayatının şu anki ağır ama bereketli dönemini gösteriyor. Emek, sabır ve birikmiş tecrübeler. Yüzeydeki düzensiz çizgiler. Geçtiğin zorlukların yarattığı kıvrımlar, her bir kıvrım sana öğretilmiş bir ders. Atlatılmış bir fırtına. Bu dönem durgun görünse de, telvede biriken koyu yoğunluk, içinde saklı kuvvet ve sabır olduğunu söyler. Tohum hazır, şimdi filizlenecek zamanı bekliyor. Fincanın duvarına doğru yükselen ince bir çizgi var. Bu çizgi bir kapı, bir köprü işareti. Yakında senin için küçük ama belirleyici bir fırsat kapısı açılacak. Belki görünüşte önemsiz ama doğru adımı atarsan hayatının yönünü değiştirebilir. Bu kapıdan geçmenin koşulu, karar verirken cesur olmak ve geçmişin yüklerini arkada bırakmak. Aynı çizgi, iletişimde bir açılım. Eski bir tanıktan gelen haber veya beklenmedik bir teklif de olabilir. Kupanın üst köşesinde, neredeyse insan silüeti gibi bir şekil fark ediliyor. Bu figür, hayatında önemli bir rol oynayacak. Bir kişiyi ya da senin içsel rehberini temsil ediyor. Bu kişi destekleyici, dürüst ama gerektiğinde seni sarsacak kadar gerçekçi. Yaklaşan dönemde yardım isteğinde tereddüt etme. Doğru insan doğru anda çıkacak karşına. Dibin merkezine yakın. Yüzeyde parlakça görülen kıvrımlar yaratıcılık ve yeniden doğuş işareti. Uzun süredir bekleyen bir proje ya da fikir şimdi yeniden hayat bulabilir. Ancak bu filiz aceleyle değil dikkatle sulanmalı, acele kararlar telvenin oluşturduğu karmaşaya dönüşebilir. Planla, test et, sonra paylaş. Uyarı kısmı. Fincanın kenarlarında bazı dağınık küçük noktacıklar var bunlar. Dikkat dağıtıcı elementleri ve küçük entrikaları gösterir. İnsan ilişkilerinde kelimelere dikkat et. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Özellikle sözleşme, yazışma ya da resmi meselelerde ince detayları atlama. Genel ruh hali ve tavsiye, içindeki karanlık yoğunluk bir yük değil potansiyel. Şimdi bırakma, düzenli adımlar at. Küçük kazançlar birikince büyük kapılar açılacak. Ruhsal not, gece rüyalarını kayıt altına al, zihnin artık sana işaretler veriyor. Maddi not, ani büyük kazanç bekleme. Ama disiplinli ve sabırlı çalışırsan iki üç ay içinde somut ilerleme görebilirsin. Aşk ilişki duygular derin ama açık iletişim eksik. Konuşmak tüm düğümleri çözebilir. Sağlık, enerji dalgalanması var, uyku düzenine dikkat et. Kısa yürüyüşler iyi gelecek. Karanlıktan doğan fırsat beklemede olan kapı şimdi aralanıyor. Cesaretinle içindeki gücü gerçeğe dönüştür.